Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Özge Yağız'ın küçük yeğeniyle olan en güzel paylaşımlarından hazırladığım yepyeni bir video ile yine sizlerle beraberiz. Başarılı oyuncularımızın en tatlı, en yeni, en özel karelerinden hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Şu sıralar hafta sonları ailesine zaman ayırmayı başaran güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'ın İçimizden Biri dizisinin çekimlerinin bittiği zaman, e, her zaman olduğu gibi ailesiyle güzel zaman geçiriyor ve özel paylaşımlar yapıyor. Ve bu güzel görüntüleri sizlerle bölüşmekten büyük bir mutluluk duyuyorum. Umarım sizler için hazırladığım yepyeni videolarımı beğenip kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel, en özel, en muhteşem görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.